Ne yapacak tüketici?
Evet,
Nerede bu hasta hakları kurulları?
yani aynı aynı şikayetler bize de ulaşıyor.
Nasıl başvuracak? Hı hı.
Aynı mağduriyetleri bizler de yaşıyoruz.
Şimdi öncelikle diyoruz ki w w w nokta hasta hakları nokta net'ten her türlü mağduriyetinizi yazabilir ve hak arama yolunuzu oradan öğrenebilirsiniz.
Evet. Elbette.
Hukuki bir yaptırım gücü yok ama bilgi veriyor ve hak arama yolunuzu e, nasıl ilgili mağduriyeti nasıl çözeceğinizi arkadaşlar, hatta hukukçu arkadaşlarla birlikte size gerekli cevabı göndermeye çalışıyorlar.
Evet.
Bunun dışında her hastanede hasta hakları kurulu var dedik.
Evet.
İster özel hastane olsun, ister devlet hastanesi olsun. Bunu hastanenin içindeki danışmaya sorduğu zaman gösterirler herhalde, değil mi hasta hakları kurullarını?
Elbette. Elbette.
Çünkü ben çoğu hastanede karşılaştım. Ee, nerede olduğu belli değil hasta hakları kurulunun. Sanki bir yere saklanmış gibiler.
Evet. Şimdi bunlar bir hasta hakkı ihlalidir aynı zamanda. Sadece hastanın sağlık hizmetine ulaşamama değil, sağlık hizmetine ulaşma noktasında bilgi alamaması da.
Hı hı. Hı hı.
Hastaneye gittiniz, bir danışma yok. Sağlık hizmetinden nasıl faydalanacağınız konusunda bilgi almak istiyorsunuz ama danışma kurulu yok.
Hı hı.
Danışmaya ulaşamadığınız için burada bir zaten birinci kez, ilk kez hasta hakkı bir kelime ihlal ediliyor. Sırf buradan ihlal ediliyor.
Daha oradan ihlal edilmeye başlıyor tabii.
Çünkü danışma yok. Sağlık hizmetinden faydalanacaksınız ama sizin hangi polikliniğe başvurmanız gerektiği konusunda bilginiz yok, tecrübeniz yok.
Hı hı.
Bu konuda bilgi alacaksınız.
Hı hı.
Ama danışma yok. Böyle hastaneler var, danışmanın olmadığı hastaneler var. Elbette olanlar da var.
Hı hı.
Ee, hasta hakları birimleri herkes tarafından görülebilir, kolayca ulaşılabilir.
Hı hı. Hı hı. Hastane binasının içerisinde muhakkak orada bir yerde yani aranırsa bulunur diyoruz.
Evet. Evet, belki mevzuatta geçmiyor ama hatta kapısının dahi açılır, açık bir şekilde. İnsanların çok rahat bir şekilde, yani kapısını tıklamadan, kapısını açmadan, korkmadan, ürkmeden.
Bulunması gerekir. Peki her saatte gidildiğinde orada birileri var mıdır kişinin şikayetini alabileceği?
Evet.
Yoksa orada da mı gün veriyorlar? Git şu zaman gel şikayetini bildir diye.
Hayır. Şikayetini e, yapmak istediği zaman gider oraya, şikayetini yapar.
Hı hı.
Mesai saatleri içerisinde, nöbet saatleri içerisinde hasta hakları birim e, çalışanı orada olmaz.
Hı hı.
Mesai saatleri içerisinde bir gün sonra da olabilir. Şikayetini yapabilir.
Hı hı.
İlla ki o gün yapacağım diye bir şey yok. E, şikayetini oraya yapması gerekiyor.
Hı hı.
Bu özel e, yazılı, mutlaka yazılı olması gerekiyor.
Yazılı mı yapacak şikayetini? Peki orada bir form var mı doldurabileceği yoksa boş bir form var?
Tabii ki mevzuatın belirlediği bir formatta bir form oluşturulmuştur orada.
Aha.
Hasta hakları birim sorumlusu bu formu doldurmakla mükellef görevler arasında.
Aha. Yani onu doldursa yeter hasta, öyle mi?
Elbette, evet.
Eyvallah. Peki eee, bu hasta hakları kurullarından nasıl kararlar çıkıyor? Hasta hakları eee, az önce sormuştuk fakat araya telefon girdi, cevabını alamamıştık.
Evet.
Yani hastalara hakkının iade edilme oranı eee, kaçtır hasta hakları kurullarında?
Şimdi e,
Hasta oraya başvurduğu zaman eee, yani burada benim hakkımı bana iade edecekler diye e, rahat bir şekilde evine dönebilir mi?
evet. Evet. Şimdi hasta hakları yönetmeliği ve yönergesi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yayınlandı. Fakat hastanelerde evet var.
doksan sekiz yılından beri var yani bu uygulaması.
Fakat hastanelerde hasta hakları birimleri oluşturulması iki bin iki iki bin üçlere tekabül ediyor.
Hı. Ne yazık ki işte.
Ve aktif olarak değil. Ve hala oluşturulmamış hastaneler var.
Hı.
Bunları duyuyoruz, görüyoruz. Yani nasıl var? Var ama hasta hakları birimi ortada kendisi yok.
Hı.
İnsanlar ulaşamıyor. Halbuki mevzuat da açık. Hastaların sağlık hizmetinden faydalanmak isteyen hasta veya hasta yakını olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Çok rahat bir şekilde ulaşabileceği bir yerde olması gerekiyor.
Hı hı.
Böyle bir yer var. İşte hastane sorumlusu tarafından, idare müdürü tarafından böyle bir yerin varlığından haberdar, böyle bir yer kurmuşlar. Hasta göremiyor. Hasta yakını göremiyor.
Hı.
Şikayette bulunacak, bulunamıyor. Ya da kapı kilitli, birim sorumlusu yok.
O halde peki e, hastane yönetiminin e, o kurulu kurmaması ve görevini tam olarak yerine getirmemesi bir suç teşkil etmiyor mu aynı zamanda?
Tabii ki.
Yani hasta burada kurul yok veya tam olarak çalışmıyor diye gidip e, Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunabilir değil mi hastane yönetimi hakkında?
Tabii. Tabii.
Ve yine Sağlık Bakanlığı'na şikayet etse herhalde Sağlık Bakanlığı yetkilileri de olaya el atar e, diye düşünüyoruz.
Tabii orada hasta hakları birimine ulaşamaması, böyle bir yerin oluşturulmamış olmasının tespiti halinde savcılığa idare sorumlular hakkında suç duyurusunda bulunabilir.
Hı. Hı hı.
İl Sağlık Müdürlüğü'ne müracaatta bulunabilir ve Sağlık Müdürlüğü'ne şikayette bulunabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu, bu en temel zaten vatandaşlık görevlerimizden birisi. Yani yasaların denetleyicisi tüketicilerin ta kendisi oluyor bu durumda.
Hı hı. Muhakkak, muhakkak. Peki bu hasta hakları kurullarının e, yap, yani kararı veriyorlar.
Evet.
Tamam, bir karar verdiler. E, dediler ki e, işte Mustafa Bey'e üç sene sonraya randevu verilmesi bir hasta hakkı ihlalidir.
Evet.
Mustafa Bey'e hakkının iade edilmesi gerekir.
Elbette.
Peki randevu tarihini kendisi mi belirliyor orada yani? üç gün içerisinde randevu verilmesi gerekir diye bir karar mı veriyorsunuz? Nasıl oluyor?
Böyle bir karar değil, aciliyet durumu.
Veya hastaya e, işte zararı tazmin edilir mi diyorsunuz? Yani nasıl nasıl bir karar veriyor? Mesela o durumda Mustafa Bey hakkında nasıl bir karar verilebilir?
Şimdi randevu şu şekilde verilmesi gerekiyor. Evet, elbette şu andaki e, idari yapılanma sonucunda bütün hastaların aynı anda aynı şekilde hizmet görmesi şu anda hastanelerimizde mümkün değil.
Hı
İşte yatak e, kapasiteleri tam olmaması, e, hastanelerde hastaların çok fazla akın etmesi gibi bir takım
hı. Ali Bey, sözünüzü çok kesiyoruz bugün ama bir son dakika haberimiz varmış. Acilen ona bağlanmamız gerekiyor. Ee, son dakika haberinden sonra bizleri kaçırmayın. Tüketicinin sesi olmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz.